Onun adı P U B G, geceleri kanlı sokak. Verin ona taktik, o da vurmalı lan. Hadi çek çek silahını, dürbünü tak. Red zone geliyor, kaçsana lan. Onun adı P U B G, geceleri kanlı sokak. Verin ona taktik, o da vurmalı lan. Hadi çek çek silahını, dürbünü tak. Red zone geliyor, kaçsana lan. Bak beni beni bul, dürbünü tak, beni görüp vur. Arkana bak, kaçmaya başla ve son gaza bas. Denk gelelim, bura kan kokacak. Dans olacak, sana ders olacak. Ekibim sağlam, fight olacak. Kaskında mermimin izi kalacak. Rozhok'tan Pochinki'ye kan kokacak. Gitmeyin ileriye gitmeyin. Dört kişi bekliyor şu an evdeyiz. Onlar üçlemiş karakteri fullleyip gaz atacağım sonra spreyleyin. Ama kalmamış çantamda hiç kitim. Tekliyle vuracağım ben red kitim. Biraz espri katıp biraz tek stil. A V M buldum, işin zor derim. Aha vurdum lan. Onun adı P U B G, geceleri kanlı sokak. Verin ona taktik, o da vurmalı lan. Hadi çek çek silahını, dürbünü tak. Red zone geliyor, kaçsana lan. Onun adı P U B G, geceleri kanlı sokak. Verin ona taktik, o da vurmalı lan. Hadi çek çek silahını, dürbünü tak. Red zone geliyor, kaçsana lan. Bak beni beni bul, dürbünü tak, beni görüp vur. Arkana bak, kaçmaya başla ve son gaza bas. Denk gelelim, bura kan kokacak. Dans olacak, sana ders olacak. Ekibim sağlam, fight olacak. Kaskında mermimin izi kalacak. Rozhok'tan Pochinki'ye kan kokacak.
Silahı əlvə götür at.
Onun adı P U B G, geceleri kanlı sokak. Verin ona taktik, o da vurmalı lan. Hadi çek çek silahını, dürbünü tak. Red zone geliyor, kaçsana lan. Onun adı P U B G, geceleri kanlı sokak. Verin ona taktik, o da vurmalı lan. Hadi çek çek silahını, dürbünü tak. Red zone geliyor, kaçsana lan. Bak beni beni bul, dürbünü tak, beni görüp vur. Arkana bak, kaçmaya başla ve son gaza bas. Denk gelelim, bura kan kokacak. Dans olacak, sana ders olacak. Ekibim sağlam, fight olacak. Kaskında mermimin izi kalacak. Rozhok'tan Pochinki'ye kan kokacak. Gitmeyin ileriye gitmeyin. Dört kişi bekliyor şu an evdeyiz. Onlar üçlemiş karakteri fullleyip gaz atacağım sonra spreyleyin. Ama kalmamış çantamda hiç kitim. Tekliyle vuracağım ben red kitim. Biraz espri katıp biraz tek stil. A V M buldum, işin zor derim.
Aha vurdum lan. Onun adı P U B G, geceleri kanlı sokak. Verin ona taktik, o da vurmalı lan. Hadi çek çek silahını, dürbünü tak. Red Zone geliyor, kaçsana lan. Onun adı P U B G, geceleri kanlı sokak. Verin ona taktik, o da vurmalı lan. Hadi çek çek silahını, dürbünü tak. Red Zone geliyor, kaçsana lan. Bak beni beni bul, dürbünü tak, beni görüp vur. Arkana bak, kaçmaya başla ve son gaza bas. Denk gelelim, bura kan kokacak. Dans olacak, sana ders olacak. Ekibim sağlam, fight olacak. Kaskında mermimin izi kalacak. Rozhok'tan Pochinki'ye kan kokacak. Onun adı P U B G, geceleri kanlı sokak. Verin ona taktik, o da vurmalı lan. Hadi çek çek silahını, dürbünü tak. Red Zone geliyor, kaçsana lan. Onun adı P U B G, geceleri kanlı sokak. Verin ona taktik, o da vurmalı lan. Hadi çek çek silahını, dürbünü tak. Red Zone geliyor, kaçsana lan. Bak beni beni bul, dürbünü tak, beni görüp vur. Arkana bak, kaçmaya başla ve son gaza bas. Denk gelelim, bura kan kokacak. Dans olacak, sana ders olacak. Ekibim sağlam, fight olacak. Kaskında mermimin izi kalacak. Rozhok'tan Pochinki'ye kan kokacak. Gitmeyin ileriye gitmeyin. Dört kişi bekliyor şu an evdeyiz. Onlar üçlemiş karakteri fullleyip gaz atacağım sonra spreyleyin. Ama kalmamış çantamda hiç kitim. Tekliyle vuracağım ben red kitim. Biraz espri katıp biraz tek stil. A V M buldum, işin zor derim. Aha vurdum lan. Onun adı P U B G, geceleri kanlı sokak. Verin ona taktik, o da vurmalı lan. Hadi çek çek silahını, dürbünü tak. Red Zone geliyor, kaçsana lan. Onun adı P U B G, geceleri kanlı sokak. Verin ona taktik, o da vurmalı lan. Hadi çek çek silahını, dürbünü tak. Red Zone geliyor, kaçsana lan. Bak beni beni bul, dürbünü tak, beni görüp vur. Arkana bak, kaçmaya başla ve son gaza bas. Denk gelelim, bura kan kokacak. Dans olacak, sana ders olacak. Ekibim sağlam, fight olacak. Kaskında mermimin izi kalacak. Rozhok'tan Pochinki'ye kan kokacak. Onun adı P U B G, geceleri kanlı sokak. Verin ona taktik, o da vurmalı lan. Hadi çek çek silahını, dürbünü tak. Red Zone geliyor, kaçsana lan. Onun adı P U B G, geceleri kanlı sokak. Verin ona taktik, o da vurmalı lan. Hadi çek çek silahını, dürbünü tak. Red Zone geliyor, kaçsana lan. Bak beni beni bul, dürbünü tak, beni görüp vur.
Arkana bak, kaçmaya başla ve son gaza bas. Denk gelelim, bura kan kokacak. Dans olacak, sana ders olacak. Ekibim sağlam, fight olacak. Kaskında mermimin izi kalacak. Rozhok'tan Pochinki'ye kan kokacak. Gitmeyin ileriye gitmeyin. Dört kişi bekliyor şu an evdeyiz. Onlar üçlemiş karakteri fullleyip gaz atacağım sonra spreyleyin. Ama kalmamış çantamda hiç kitim. Tekliyle vuracağım ben red kitim. Biraz espri katıp biraz tek stil. A V M buldum, işin zor derim. Aha vurdum lan. Onun adı P U B G, geceleri kanlı sokak. Verin ona taktik, o da vurmalı lan. Hadi çek çek silahını, dürbünü tak. Red zone geliyor, kaçsana lan. Onun adı P U B G, geceleri kanlı sokak. Verin ona taktik, o da vurmalı lan. Hadi çek çek silahını, dürbünü tak. Red zone geliyor, kaçsana lan. Bak beni beni bul, dürbünü tak, beni görüp vur. Arkana bak, kaçmaya başla ve son gaza bas. Denk gelelim, bura kan kokacak. Dans olacak, sana ders olacak. Ekibim sağlam, fight olacak. Kaskında mermimin izi kalacak. Rozhok'tan Pochinki'ye kan kokacak. Onun adı P U B G, geceleri kanlı sokak. Verin ona taktik, o da vurmalı lan. Hadi çek çek silahını, dürbünü tak. Red zone geliyor, kaçsana lan. Onun adı P U B G, geceleri kanlı sokak. Verin ona taktik, o da vurmalı lan. Hadi çek çek silahını, dürbünü tak. Red zone geliyor, kaçsana lan. Bak beni beni bul, dürbünü tak, beni görüp vur. Arkana bak, kaçmaya başla ve son gaza bas. Denk gelelim, bura kan kokacak. Dans olacak, sana ders olacak. Ekibim sağlam, fight olacak. Kaskında mermimin izi kalacak. Rozhok'tan Pochinki'ye kan kokacak. Gitmeyin ileriye gitmeyin. Dört kişi bekliyor şu an evdeyiz. Onlar üçlemiş karakteri fullleyip gaz atacağım sonra spreyleyin. Ama kalmamış çantamda hiç kitim. Tekliyle vuracağım ben red kitim. Biraz espri katıp biraz tek stil. A V M buldum, işin zor derim. Aha vurdum lan. Onun adı P U B G, geceleri kanlı sokak. Verin ona taktik, o da vurmalı lan. Hadi çek çek silahını, dürbünü tak. Red zone geliyor, kaçsana lan. Onun adı P U B G, geceleri kanlı sokak. Verin ona taktik, o da vurmalı lan. Hadi çek çek silahını, dürbünü tak. Red zone geliyor, kaçsana lan. Bak beni beni bul, dürbünü tak, beni görüp vur. Arkana bak, kaçmaya başla ve son gaza bas. Denk gelelim, bura kan kokacak. Dans olacak, sana ders olacak. Ekibim sağlam, fight olacak. Kaskında mermimin izi kalacak. Rozhok'tan Pochinki'ye kan kokacak.
Adam tapamıram axı vurum.
Aram daraldı.
Onun adı P U B G, geceleri kanlı sokak. Verin ona taktik, o da vurmalı lan. Hadi çek çek silahını, dürbünü tak. Red Zone geliyor, kaçsana lan. Onun adı P U B G, geceleri kanlı sokak. Verin ona taktik, o da vurmalı lan. Hadi çek çek silahını, dürbünü tak. Red Zone geliyor, kaçsana lan. Bak beni beni bul, dürbünü tak, beni görüp vur. Arkana bak, kaçmaya başla ve son gaza bas. Denk gelelim, bura kan kokacak. Dans olacak, sana ders olacak. Ekibim sağlam, fight olacak. Kaskında mermimin izi kalacak. Rozhok'tan Pochinki'ye kan kokacak. Gitmeyin ileriye gitmeyin. Dört kişi bekliyor şu an evdeyiz. Onlar üçlemiş karakteri fullleyip gaz atacağım sonra spreyleyin. Ama kalmamış çantamda hiç kitim. Tekliyle vuracağım ben red kitim. Biraz espri katıp biraz tek stil. A V M buldum, işin zor derim. Aha vurdum lan. Onun adı P U B G, geceleri kanlı sokak. Verin ona taktik, o da vurmalı lan. Hadi çek çek silahını, dürbünü tak. Red Zone geliyor, kaçsana lan. Onun adı P U B G, geceleri kanlı sokak. Verin ona taktik, o da vurmalı lan. Hadi çek çek silahını, dürbünü tak. Red Zone geliyor, kaçsana lan. Bak beni beni bul, dürbünü tak, beni görüp vur. Arkana bak, kaçmaya başla ve son gaza bas. Denk gelelim, bura kan kokacak. Dans olacak, sana ders olacak. Ekibim sağlam, fight olacak. Kaskında mermimin izi kalacak. Rozhok'tan Pochinki'ye kan kokacak. Onun adı P U B G, geceleri kanlı sokak. Verin ona taktik, o da vurmalı lan. Hadi çek çek silahını, dürbünü tak. Red Zone geliyor, kaçsana lan. Onun adı P U B G, geceleri kanlı sokak. Verin ona taktik, o da vurmalı lan. Hadi çek çek silahını, dürbünü tak. Red Zone geliyor, kaçsana lan. Bak beni beni bul, dürbünü tak, beni görüp vur. Arkana bak, kaçmaya başla ve son gaza bas. Denk gelelim, bura kan kokacak. Dans olacak, sana ders olacak. Ekibim sağlam, fight olacak. Kaskında mermimin izi kalacak. Rozhok'tan Pochinki'ye kan kokacak. Gitmeyin ileriye gitmeyin. Dört kişi bekliyor şu an evdeyiz. Onlar üçlemiş karakteri fullleyip gaz atacağım sonra spreyleyin. Ama kalmamış çantamda hiç kitim. Tekliyle vuracağım ben red kitim. Biraz espri katıp biraz tek stil. A V M buldum, işin zor derim.
Aha vurdum lan. Onun adı P U B G, geceleri kanlı sokak. Verin ona taktik, o da vurmalı lan. Hadi çek çek silahını, dürbünü tak. Red Zone geliyor, kaçsana lan. Onun adı P U B G, geceleri kanlı sokak. Verin ona taktik, o da vurmalı lan. Hadi çek çek silahını, dürbünü tak. Red Zone geliyor, kaçsana lan. Bak beni beni bul, dürbünü tak, beni görüp vur. Arkana bak, kaçmaya başla ve son gaza bas. Denk gelelim, bura kan kokacak. Dans olacak, sana ders olacak. Ekibim sağlam, fight olacak. Kaskında mermimin izi kalacak. Rozhok'tan Pochinki'ye kan kokacak. Onun adı P U B G, geceleri kanlı sokak. Verin ona taktik, o da vurmalı lan. Hadi çek çek silahını, dürbünü tak. Red Zone geliyor, kaçsana lan. Onun adı P U B G, geceleri kanlı sokak. Verin ona taktik, o da vurmalı lan. Hadi çek çek silahını, dürbünü tak. Red Zone geliyor.